Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Rusya Dış İstihbarat Servisi tarafından bugün aktarılan bazı raporlar Kiev'de huzursuzluk yaratmış olabilir mi? Bence yaratmış olabilir. Çünkü her ne kadar tipik bir psikolojik harp müdahalesi gibi gözükse de ve bu çerçevede baktığınızda Kiev'deki tartışmaları ve Kiev'deki birlik beraberliği bozabilecek bir atak olarak değerlendirilse de Rusya Dış İstihbarat Teşkilatı S V R'nin e, resmi Rus yayın organı Russia Today üzerinden aktardığı bilgi Amerika Birleşik Devletleri'nin Kiev'deki Zelenski'yi, Volodymyr Zelenski'yi değiştirme kararı aldığı yönünde. Şimdi esasında geçtiğimiz Eylül ayından bu yana var olan fakat resmi olarak herhangi bir bilgi olmadığı için sadece dedikodu bazında görülen bir yapı olduğu için e, çok fazla üzerinde durma imkanımız olmadı bu gelişmenin. Çünkü Kiev'deki güvenilir kaynaklar ve Washington'daki esas Brüksel ve Washington'daki kaynaklar Eylül ayından bu yana, daha doğrusu Ağustos sonundan bu yana Zelenski ve kadrosunun Rusya'nın Kursk bölgesini işgal etmesi nedeniyle kırmızı çizgileri aştığını, Amerikan ve Avrupa başkentlerinin bu durumdan rahatsız olduğunu ve Kursk bölgesinde gösterilen inat nedeniyle giderek Zelenski'nin batılı liderler bazında ve gözünde e, değiştirilmesi gereken bir karakter mi sorusuyla karşılaştığını ifade ediyorlar. Bu ama Eylül ayından bu yana e, bizlere gelen e, bir tür e, gelişme. Şimdi bu tabii bir iddia olduğu için savaş ortamında bu da bu tür iddialar da çok ortaya çıkabilir ama Donald Trump'ın seçilmesinden sonra yeni bir jeopolitiğe doğru giderken e, iddianın Rus istihbaratından gelmiş olması e, çok enteresan bir noktaya getirdi. E, esasında şunu da söyleyelim, Volodymyr Zelenski'nin görev süresi geçtiğimiz Mayıs ayında sonlandı. Mayıs'tan bugüne kadar ülkede savaş nedeniyle ilan edilmiş sıkı, sıkı yönetim çerçevesinde seçimi erteledi.
Ee, Ruslar bunu daha ilk başta, ta Haziran ayında şöyle yorumladılar. Hiç unutmuyorum, Dimitri Peskov. E, herkes bize e, Kiev'le müzakere yapmamızı söylüyor ama Kiev'de meşru bir yönetim yok. Görev süresi sonlanmış bir cumhurbaşkanı zorla görevine devam ediyor. Biz şimdi bu şahısla ne konuşacağız demişti. Ruslar da işin e, adab-ı muaşeretini bilen bir millet. O yüzden e, Amerikan yönetimi ve özellikle gelen bilgiler yine Washington'dan Trump'ın Zelenski ile çalışmayı pek düşünmediği yönünde. E, o yüzden Amerikan yönetiminin e, Ukrayna'da iki bin yirmi beş yılı Şubat-Mart aylarında bir başkanlık seçimi için kolları sıvadığı yönünde çok net bilgiler geliyor. Ee, Rus istihbaratı Amerika'nın bir Ukrayna başkanlık seçimi için ön hazırlıklara başladığını belirlemiş. Planın ilk aşamasında Ukrayna'da Amerikan desteğinde yaşamını sürdüren sivil toplum kuruluşlarının demokratik seçim çağrılarına başlamaları ve yer yer gösterilerle seçim tarihinin belirlenmesi için kamuoyunu harekete geçirmeleri bekleniyor. Bu bir Amerikan planı. Kamuoyunda seçim çağrısı güçlendikten sonra Amerika Dışişleri birlikte çalışabilecek yeni başkan adayının belirlenmesi sürecini başlatacaklar diyor Rus istihbaratı. Rus istihbaratı raporunda Amerikan yönetimi bir süredir Ukrayna'da yeni bir Amerikan yanlısı partinin kuruluşu için çalışmalarını sürdürüyor. Rapora göre, yani bir parti kuru, Amerika bir parti kurduruyormuş orada birilerine, kimse onlar. Çıkacak tabii. Mutlaka çıkacaktır ortaya. Rapora göre Amerika, Ukrayna parlamentosunun güçlenmesini başkanlık sistemine karşı ve Amerika için Amerika yanlısı partinin sandalye üstünlüğüyle Ukrayna yeni başkanını da kontrol altına almasını hedefliyor. Bunların hepsini Rus istihbaratından öğreniyoruz. Fakat şaşırmıyoruz. Buna da şaşırmıyoruz çünkü uzun süredir kulağımıza gelen laflar. Rus istihbaratı diyor ki raporunda Ukraynalılar olmadan Ukrayna tartışılamaz şeklindeki Amerikan sloganı içi boş bir kavram. Amerika yakında yeni düzenlemeyi devreye sokacak diyor. Aldığım bilgiler sağdan soldan, Washington'dan, Brüksel'den, Ankara'dan falan böyle çok yönlü bilgiler alıyoruz. Böyle bir arayış olduğu yönünde bazı e, gelişmeler var. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin geçmişte yapmış olduğu hizmetler nedeniyle Ukrayna halkı nezdinde belirgin bir saygınlığı ve desteği olan portreler üzerinde çalıştığı da belirtiliyor. Bazı isimler geliyor kulağımıza ama bunları burada şimdi söylemenin bir anlamı yok. Ama e, böyle bir e, gelişme de e, yaşanıyor. Ama Rus istihbaratının bu yayınını, bu açıklamasını, Russia Today'den yaptığı bu çalışmayı ayrıca e, yani bir yönüyle de bir psikolojik harbin bir parçası mıdır diye durup düşünmekte, bakmakta yarar var. Ee, ama Amerikan mantalitesini biliyorum. Donald Trump'ı da tanıyorum. Ee, bu çerçevede baktığınız zaman bu iddialar bana pek e, boş gelmedi. Hoşça kalın.